Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Kadro sağlam, çekilin yoldan. Geliyor bam bam, gelmekte olan. Yetenek burada, uçuyor havada. Renklerde alaca, yanıyor pa pa pa. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Birisi deli dolu, birisinde mis koku. Sağlam kadrolu, bu yetenek yurdu. Her anımız neşeli, bazen konular ciddi ama genelde keyifli, alamayız herkesi. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Saçlarımız havalı, kostümlerde çakalı. Yakarız ortamları gelince o zamanı. Herkes imrenir bize, selam söyleriz size. Gerek yok hiçbir ize, enerjimiz içimizde. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Yaparız biz lattemizi, severiz hep birbirimizi. Çekemeyen de aman bizi, tesbih çeksin dizi dizi. Boya kokar buralar, dayanamayan kaçar. Sevda işidir bunlar, size kalsın boş havalar. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Yıl sonunda bekleriz, olacak bir sergimiz. Müthiş eserlerimiz, görürsünüz gelirseniz. Grup başka grup olur, herkese şuru. Bize gelin hadi uçup, dönersiniz hop coşup. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Yıl sonunda bekleriz, olacak bir sergimiz. Müthiş eserlerimiz, görürsünüz gelirseniz. Grup başka grup, olur herkese şurup. Bize gelin hadi uçup, dönersiniz hop coşup. Bam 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 bam. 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 Kadro sağlam, çekilin yoldan. Geliyor bam bam, gelmekte olan. Yetenek burada, uçuyor havada. Renklerde alaca, yanıyor pa pa pa. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Birisi deli dolu, birisinde mis koku. Sağlam kadrolu, bu yetenek yurdu. Her anımız neşeli.
Kaplumbağa terbiyecimizi bitirdik. Söylendiğine göre 4 ay olmuş. Ressamlar bu arkadaşlar.
Zorlandınız mı? Nasıl geçti bu süreç? Bıktınız mı? <laughs> Ya aslında farklı resimler de yapacaklardı ama zaman yetmedi. 4 ay bununla uğraştık ama güzel bir fiyata satmayı düşünüyoruz bunu. Belki iyi bir fiyata satılabilir. Çünkü orijinaline bayağı bir sadık kalındı. Sadece boyutu orijinalinden küçük. Onun dışında iki kişinin büyük emeği var. Bu genç ressamlar yıllar içerisinde ünlü olabilirler yani. Hadi geçmiş olsun. Teşekkür ediyorum. Elinize emeğinize sağlık.
Yıl sonunda bekleriz, olacak bir sergimiz, müthiş eserlerimiz görürsünüz.